Şimdi evde e, tavuk döner hazırlayacağız. Yapacağız kendimize. E, bunun için gerekli malzemelerimiz bir paket şöyle tavuk göğsü. E, içine katmak için biber ve domates. E, tavuk göğsümüzü ince ince kıyıyoruz döner gibi. Ne kadar ince kıyarsanız o kadar iyi. Tavuklarımızı kıydıktan sonra, ince ince kıydıktan sonra e, yıkadım, süzdürdüm. Suyu süzdükten sonra şimdi tavamıza alacağız. Tavamıza ilk etapta yağ koymuyoruz. Çünkü tavuk suyunu çekene kadar şöyle bir pişecek. Ara sıra karıştırarak suyunu tamamen çekmesini sağlayacağız. Bu suyunu çekerken ben e, domates ve e, biberimizi o arada hazırlayacağım. Küçük küçük doğrayacağım bunları. İnce ince bunları doğruyoruz biberimizi. Domatesimizin kabuklarını soyuyorum. Siz isterseniz kabuklu da doğrayabilirsiniz ama yerken ağzınıza gelmemesi için soyabilirsiniz. Domatesimizi de soyduktan sonra küp küp doğruyoruz. Bu arada tavuğumuzu da suyunu salmaya başladı. Bu şekilde karıştırarak eşit bir şekilde pişmesini sağlayacağız. Evet, tavuğumuz şu anda suyunu yavaş yavaş çekmek üzere. Suyunu çektikten sonra sıvı yağ ekleyip kızarmasını bekleyeceğiz. Ondan sonra da domates ve biberimizi, baharatlarımızı ekleyeceğiz. Evet, tavuğumuz tamamen suyunu çekmiş durumda. Gördüğünüz gibi dibinde su kalmadı. Şimdi kızarması için yağını ekliyorum. Yağını göz kararı işte tavuğunuzun miktarına göre ayarlayabilirsiniz.
Şekilde. Ara sıra karıştırarak her tarafını kızarsın diye bekleyeceğiz şimdi. Tavuğumuz bu görüntüye ulaştıktan sonra baharatlarını katıyoruz. Biraz kekik. Bunları göz kararı ayarlıyoruz. Siz istediğiniz, dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Biraz pul biberi. Çok az karabiber. Şöyle çay kaşığının, kaşığının ucuyla da tavuk harcı katıyorum. Bu tavuk harcının tadı biraz keskin olduğu için az kattım. Artık biber ve domateslerimi ekliyorum. Biberlerimiz biraz tavukla birlikte şöyle öldükten sonra domatesi ekleyeceğiz. Ee, yarım çay kaşığı da kırmızı e, biber koyuyorum. Toz kırmızı biber renk vermesi açısından. Artık domateslerimi ekliyorum. Domates de biraz yumuşatacaktır tavuğu. Tuzumuzu da ekliyoruz. Evet, dönerimiz oldu artık. Bunu dilediğiniz şekilde lavaşa sararak da tüketebilirsiniz. Ee, biz pilavın yanında yanına pilav o şekilde servis edeceğiz. Siz arzuya göre nasıl isterseniz yiyebilirsiniz.